Prostatite karşı etkili olduğunu ilk açıkladım. Yani 93 yılında Esra Ceyhan Hanım'ın bir programında işte yemek tarifi dediler. İşin esprisi, ben kırılmadım ama baktım ki bu öyle değil. Ha, bunu dedim ben bilimsel olarak tartışamam. İnsanlar direnç gösteriyor. Ne yapacağız? Biz bunu nasıl kullanacaklarını sadece reçete şeklinde halka anlatalım. Bilimsel tarafını da ne yapalım? Yurt dışındaki üniversitelerle biz bunu tartışalım dedik. Ve ben bunu üniversitelerle tartışmaya başladım. İlk St. John Üniversitesi ile Amerika'da. Bütün şeyleri orada var. Sonra dünyanın en büyük prostat vakfı işte bunu kalktı. Brokoli kürünü, antibakteriyel özelliğini, antiviral özelliğini, iyi huylu prostat büyümesine karşı gelin dediler bize şey yapın. Söyleyin. Burada konferans verin, sunum yapın. Ben gelemem dedim. Benim zamanım yok. O zaman şeyi gönderin. Yazıları gönderin, biz internet sitemizde yayınlayacağız dediler. Tamam dedim. O günkü kongreye biz gönderdik bunu. Yalnız dedim katılamam. Ve neticede ne oldu? Orada 2000 yılından beri bu brokoli ile ilgili bütün bilgiler yayınlanmaya başladı. Şimdi Hüseyin bak, brokolinin kendine özgü sırrı var. Yani bir ayrıcalığı var.
Şöyle çevireyim de.
Bu onun genetik yapısından kaynaklanıyor. Mesela glikozinolatla mirosinaz diye bir enzim, bir substrat. Çok fazla kimyasına girmek istemiyorum. Burada yepyeni etkin maddeler oluşuyor. Mesela bak, brokolinin üzerinde, lahananın üzerinde, karnabaharın üzerinde parazit ve asalak göremezsiniz. Çünkü ısırdığı anda glikozinolatla mirosinaz karışıyor ve toksin açığa çıkıyor ısıran böcek için. Düşünebiliyor musun? Yiyemiyor bunları. Ve ölüyor hayvan. Mikroorganizma her neyse. Böcek ölüyor. Ama işte o oluşan toksin var ya, insan için kanseri önlüyor. Brokoli meme kanseri, yumurtalık kanseri, erkeklerde prostat kanserinin bir numaralı önleyicisidir. Efendim brokolinin içinde işte diindol metan var, indol 3 karbinol var, kuversetin var, izotiyosiyanatlar var. Bunları kapsül yapıp verelim. Çalışmaz. Tefrik etme, ayrıştırma.
Çünkü ilim tevhid ile bakar. Tefrike gittiğin zaman yolundan çıkarsın. Dolayısıyla bir yere varamazsın. İşte 50 yıl gittiler Hüseyin. 1955'ten 2005'e kadar gıda takviyeleri. Tahılın içinden, meyvenin içinden, sebzenin içinden onlarca bir tane ajanı, etkin maddeyi alıp kapsüle koyup verdiler. Ne oldu 2005'te? Bütün hepsi burunlarının üstüne düştü. Çalışmıyor. Etki orada değil ki. İşte hep söylüyorum ya, severek verdiğim örnek. Beta karoten havuçtan aldı, kapsüle koydu. Beta karoteni siz şimdi bu şekilde de verirseniz bir de akciğer kanserine yakalanıyor. Mübarek. Dengeyi bozuyorsunuz. Allah, doğa onu o şekilde programlanmış şekliyle tek başına beta karoteni o özellikleri, fonksiyonaliteyi yüklemedi. Onun daha içinde binlerce etken madde var. Hepsi bir bütün. Ya doğa seni tevhide davet ediyor. Sen hala tefrik edeceğim diye uğraşıyorsun. Amniyon sıvısı diyoruz değil mi? Kadınlar hamile, çocuğu kaybedecek. Sıvı kaybından dolayı gelişme bozukluğu var. 4 gün havuç suyu içecek. Bitti. 4. gün doktor diyecek ki sen ne yaptın? İnan binlerce kadın nasıl dua ederler? Hem bebeğin hayatı hem annenin hayatı. İyi ver şimdi hadi bakalım. Beta karoteni de o çocuk amniyon sıvısı anne rahmindeki artsın. Artmaz. Bir bütün bu. Bırakın şu tefriki ya. Çıkın bu işin içinden. Bir bütün olarak görün. Neden tefrik ediyor? Çünkü patentleyecek. Ona bir iki de radikal eklerse hidroksil veya metil gruplarının olduğu yere işte yeni bir ürün piyasaya çıkacak, milyon dolarları kaldıracak. Olmaz. Olmaz Hüseyin.
Hocam, evet.
Prostatit de bu böyle. Meme kanserinde, prostat kanserinde, ovariseya dedikleri yumurtalık kanserinde, gırtlak kanserinde müthiş önleyici. Bunu Amerikalılar gördüler ki ben bunu <clears throat> yıllar önce söylemiştim. Şimdi bunun için diyorlar ki ya buradaki esas şey nedir? Bize anlatır mısın? Ya size ne anlatacağım ben?
Anlat ki ilacını yapayım, milyar dolarlara satayım.
Ha. Şimdi onun için o şeyde hatırlarsan videoda biz brokolinin işte genetik yapısına sekanslama diyorlar, işte şöyle yapacağız, böyle yap. Gittikleri yol yol değil Hüseyin.
Bu arada o videoda hocam brokoli, ya şu blueberry'yi ne diye çeviriyoruz? Ben hep unutuyorum hocam onu. Blueberry, yaban mersini.
Blueberry, yaban mersini, liparka diye geçer Karadeniz bölgesinde, mor böyle.
Ya kusura bakmasın dersi.
Evet.
Unutuyorum ben. Mucizevi 3 brokoli, lahana ve yaban mersinini 3 mucizevi besin evet olarak açıkladılar.
Bir de lahana. Brokoli, yaban mersini. Üçünün üzerinde duruyorlar. Evet. Evet. Şimdi Burada bakın brokolinin başka bir özelliğini söyleyeyim.
O kürün hocam ne yapalım mesela ona geçmeden, o özelliğine geçmeden prostat, meme kanseri veya başka bir kanseri engelleyici olarak durduk yerde herhangi bir zamanda, çünkü brokoli hep var. Nasıl uygulayalım? Defalarca anlattınız ama bir kez daha hatırlatalım.
Şimdi şöyle bakın, şöyle söyleyelim. Annesinden BRCA gen mutasyonunu almış olabilir meme kanseri için.
Hep aklıma Angelina Jolie geliyor hocam.
Evet. Babadan prostat kanseri genini almış olabilir. Çıkacak diye bir kural yok. Tedbirini al ey insan. Tedbirini al. İşte brokoli kürünü uygulayacaksın. Git 6 ayda bir, bir ay brokoli. 150-200 gram. Bunu küçük küçük doğra. 1,5-2 bardak suda 5-6 dakika kaynat. Bunun suyunu iç. Bir ay. Her gün taze hazırlayacaksınız. Ve haşlanmış tanelerini de salatanızda tüketin.
Salata yapacaksın.
O da ne işe yarıyor biliyor musun? Bir kalsiyum bombası. Bak o kadar fonksiyonel bir sebzedir ki brokoli. Yani bir program boyu bunun üzerine konuşuruz.
Hocam kesinlikle, çünkü kitabınızın kapağı bu.
Şimdi evet, evet.
Brokoli.
Şimdi yani osteoporoz, menopoza girmiş bayanlarda kemik erimesi başlar.
Hı.
Östrojen seviyesi düştüğü için. Buyurun brokoli tüketeceksiniz. Probleminiz ortadan kalkar. Efendim süt için, süt için diyorlar. Annem işte hocam diyor menopozda kemik erimesi var. Süt içiyor mu dedim içiyor. Derhal kesecek. Bu kadar yoğurt tüketebilir. Problem yok. Süt, peynir uzak duracak. Yani efendim işte kalsiyum var. Olmaz. Oradaki kalsiyumun emilimi çok farklı. Siz brokoli. Ondan sonra bir hafta sonra işte osteoporozda bir de vücutta gezinen ağrılar vardır biliyor musun? Kemik erimesi bir noktada değil ki. Osteoklastlar bütün kemik sistemi içerisinde etkin. Yani dolayısıyla bu ağrılar da ortadan kalkmış oluyor. Yani kalsiyum bombası bu. Ve hormon dengeleyici özelliği var. Bak biliyoruz ki bugün meme kanserinde, prostat kanserinde, yumurtalık kanserinde hormon dengesizliği fonksiyoneldir. Etkin rol oynuyor. Yani kanseri tetikleyen tek bir sebep değil ki, onlarca sebep var. Mesela hormon dengeleyici özelliği var. Neden? Çünkü indol grupları var. İndoller hormon dengeleyicidir.
Yani bu brokoliyi bak, bu belki bir 1000 sene sonra olabilir, 500 sene sonra olabilir. Öyle genetik yapısına bilimsel olarak ölçülü müdahale edersin ki sana indol kaynağı oluşturur. Öyle müdahale edersin ki kalsiyum kaynağı oluşturur. Doğal kalsiyum. Bunu tablet formunda hani suya atarsın da köpürür, biraz da portakal tadı verir. Hani kalsiyum filan. Onu almıyor ki vücut. Ama buradakini alıyor. Çünkü bu fonksiyonel. Bir başka şey daha. Bak bu da
Hocam bir virgül, Ayşe Hanım bu konuyla ilgili çünkü. Ayşe Hanım diyor ki, hocam Allah sizden razı olsun. Verdiğiniz bilgilerden faydalanıyorum ve herkese de tavsiye ediyorum. Maalesef insanlarımız bu bilgileri uygulamaya tembel davranıyorlar. Hazır ilaç kullanmak daha kolaylarına geliyor.
kullansın, ilacı kullansın. Tabii. Ondan sonra görüyor yani. Ya ben ilaca karşı değilim. Tamam.
Değilsiniz, evet.
Tabii ki modern tıp esastır. Doktor önerileri doğrultusunda hareket etmek esastır. Ama yan tesirsiz bir şey, siz bunu kullandığınız zaman bu kadar başarılı. Sanki kadınlar için yaratılmış bu ya. Brokoli.
Brokoli.
Her iki kadından birinin memesinde fibrokist var. Dilimde tüy bitti yani. Sertlik, hassasiyet ve ağrı yapar adet öncesi. Hadi çözsün modern tıp. Hadi çözün. Yok, çözümü yok. İşte diyor ki 6 ayda bir kontrola gel, büyürse bunu alırız. Hele kalsifikasyonlar başlamışsa, mikrokalsifikasyonlar 4 ayda bir geleceksin diyor. Kötüye dönüşme. Ya bitti indadı. O insanın sen hayatını kararttın ya. 4 ayı bekliyor şimdi işte 3 ay kaldı, 2 ay kaldı, 1 ay kaldı.
Ne çıkacak acaba?
Ne çıkacak? Ya endişeyle, korkuyla, tasayla bu hayat mı geçer? Sen tedbirini al, uygula brokoliyi. Bak o mikrokalsifikasyonlar nasıl yok olacak? O fibrokistler, fibroadenomlar nasıl yok olacak göreceksin. Evelallah yani mümkün değil. Yani verip de bundan fayda görmeyen yok. Ama insanlar istiyor ki hocam kapsül, sen bir kapsül ver ben yutayım. Yani ey mübarek insan, niye bu kadar tembelsin ya? Yani bu senin için çok büyük bir şey. Sonra mesela mide ülserinde sebep olan, gastrite sebep olan Helicobacter pylori.
Bizde binlerce hasta kayıtlı. Üçlü antibiyotiğini almış, fayda etmiş. Bir ay sonra tekrar bak, Helicobacter pylori çıkmış. Hocam ben boşuna mı kullandım? Bak dedim, bir daha kullanırsan bu sefer direnç kazandı, daha az etkili oluyor. Ne yapacağım? Al işte brokoli. Brokoli. Çünkü helikobakterin o güçlü asidik ortamda yaşayabilmesi için bu bakteri amonyak sentezliyor. Bazik yapıyor, kendini koruyor. Midenin o yoğun asit şiddetinden. Hidroklorik asit üretiyor. pH 1 Hüseyin. Yani onun için amonyak üretiyor. İşte o amonyak sentezi var ya, bakterinin yaşam alanı kurmak için kendine salgıladığı, sentezlediği, onu yok ediyor. Nasıl yapıyor bunu ya? Ha, bu işte. Efendim gel sen şimdi ben sana bunun metabolik pathway'ini anlatayım. Bu mekanizmayı sana anlatayım. Hayır. O kadar da ucuz değil. Git araştır bul. Ha, vatandaşa dolayısıyla buradan işte biz ilaç üreteceğiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu 80 milyonun hakkı ya. Biz bunu kendi gençlerimiz bunlar bunu ortaya, ben biliyorum. Ama bunları patentlendireceğiz ve ne olacak? Devlet buradan kazanacak, milli ilacını yapacak.